Benden sonra bir daha Sarıköy'e de uğra, on bir kabri komagıl. Benden sonra bir daha turnaları bırakma. Atın sor hatırını, köpük köpük alnını. Yörende bir oğlancık pes gönlünü farıtma. Benden sonra bir daha suya girme tedbirsiz. Bulut kızdı mı bakma, itimat etme kuma. Çöküp de bir cigara yakarken ki o ışık tanık olsun. Bir tanık lazımdır olduğuma. Yoksa kimler bilecek burada böyle bir adam, yüzü yüzlerden kesik, kalbi sazlardan kesik. Benden sonra bir daha Allah'a boyun uzat. Emir alıban tabiat okusun türlü betik. Dünyaya aldırmayan gözlerin ışıl ışıl, karanlık içinde ateş yakmış çobanlar. Benden sonra bir daha usul ağla ağlarsan, yağmura hürmetinden ağladığın zamanlar. Seni sevip çekildim, dedim dünya bu kadar. Kar örttü ovaları, ne gölge var ne de iz. Benden sonra bir daha gözetleme afakı. Yabancıyız nihayet, ekmeğe etmek deriz.